Çin'in bütün uyarılarını hiçe sayan Amerika'nın son hareketi bazı olaylar silsilesinin başlangıcı olabilir. Çin'in buna yapacağı misilleme kimsenin beklemediği bir taraftan gelecek ve bunu anlamamız yine uzun sürecek. En tepedekilerin güç denkleminde bizi nelerin beklediğine gelin hep birlikte tanık olalım. C N N International'ın haberine göre A B D'nin Tayvan'a sağladığı yardıma Çin yönetiminden çok sert tepki geldi. Biden geldiğinden bu yana bu kadar provokatif bir olay yaşanmadığını söyleyen Pekin kanadının sert bir yanıt vermesi bekleniyor. Tayvan, giderek şiddetlenen koronavirüs salgınıyla mücadele etmek için nihayet A B D'den çok ihtiyaç duyduğu yardımı alıyor. Ancak Pekin yönetimi hem bu anlaşma hem de askeri uçağın gelişi nedeniyle beklenmedik derecede sert bir tepki gösterdi. A B D'li senatörlerden oluşan bir heyet pazar sabahı yerel saatte Tayvan'ı ziyaret ederek yedi yüz elli bin doz kovid on dokuz aşısının bağışlandığını duyurdu. Tayvan Devlet Başkanı Tsai Ing-wen, nüfusunun yalnızca yüzde üçünü aşılayan ve cumartesi günü otuz yedi ölümle en yüksek günlük kovid on dokuz ölüm oranını kaydeden ada için aşıları zamanında gelen yağmur olarak nitelendirdi. üç saatlik ziyaret sonrasında Senatör Tammy Duckworth, Tayvan'ın aşı alan ilk gruba dahil edilmesi A B D için çok önemliydi çünkü acil ihtiyacınızın farkındayız ve bu ortaklığa değer veriyoruz dedi. Tayvan, Çin'in kendi üretim koronavirüs aşılarını almayı reddetmişti. Bu nedenle bu bağışın Pekin'in öfkesini artırması muhtemel. Öte yandan Taipei, Pekin'i yardım etmeye çalışmak yerine uluslararası aşı satın alma çabalarını engellemekle suçladı. Tayvan Dışişleri Bakanı Joseph Wu, pazar günü A B D'li ziyaretçilere karşılama sözlerini sunarken Pekin'i bir kez daha eleştirdi. Bakan Wu, aşı ithal etmek için elimizden gelenin en iyisini yaparken, hayat kurtaran bu ilaçlar için Pekin'in yarattığı engellerin üstesinden gelmeliyiz. Tayvan bu tür engellere yabancı değil dedi. Ancak Pekin'in gözündeki en büyük sorun Wu'nun yorumları veya aşı bağış anlaşmasının kendisi değil, piste park etmiş A B D askeri uçakları olabilir. Amerikan heyeti, A B D ordusu için birincil stratejik kaldırma uçağı olan A B D Hava Kuvvetleri'nden C on yedi Globemaster üç yük gemisiyle Tayvan Songshan Havalimanı'na geldi. Tayvan Merkez Haber Ajansı'na göre daha önce A B D'li yetkililer ve politikacılar Boeing yedi yüz otuz yedi ticari uçağının askeri bir versiyonu olan C kırk'la Tayvan'a uçmuştu.
Topçu, muharebe tankları ve helikopterler de dahil olmak üzere asker ve kargo taşıyabilen bir A B D askeri nakliye uçağının Tayvan'da bulunmasının Pekin'den sert bir tepki alması muhtemel. Halihazırda devlet tarafından işletilen milliyetçi Global Times alışılmadık uçak seçimine tepki gösterdi. Pazar günü yayınlanan bir başyazıda C on yedinin adaya inişinin anakara tarafından kabul edilmesi gereken bir gerçek haline getirmek istiyorlar. A B D ve Tayvan'ın gizli anlaşmalarını daha da ilerletmelerinin önünü açıyorlar, dedi. Ayrı bir haberde gazete, hükümet destekli bir düşünce kuruluşundan uluslararası ilişkiler uzmanı Liv Hiang'ın ziyaretinin Biden'ın göreve gelmesinden bu yana A B D'den gelen en ciddi provokasyon olduğunu ve anakaranın boş boş oturmayacağını ve yanıt vereceğini söylediğini aktardı. A B D ve Çin arasındaki tansiyon geçtiğimiz günlerde bir Amerikan savaş gemisinin tartışmalı adalara yaklaşmasının ardından tavan yaptı. Tartışma, Arleigh Burke sınıfı bir muhrip olan U S S Curtis Wilbur'un Perşembe günü Paracel adalarını geçmesinin ardından alevlendi. Çin, savaş gemisini topraklarına yasa dışı olarak girmekle suçladı ve geminin deniz ve hava kuvvetleri tarafından kovulduğunu söyledi. Ancak A B D donanmasının yedinci filosu geminin kovulmadığını ve Çin'in bu suları kontrol etme hakkı olmadığını söyledi. Bu Vietnam ve Tayvan tarafından da iddia ediliyor. Bu tür operasyonlar olayı amatörce ve sorumsuz olarak nitelendiren ve yanlış anlamalar, yanlış yargılar ve deniz kazaları riskini artırdığını söyleyen Pekin'i öfkelendiriyor. Bir sözcü, Çin'in egemenliğini ve güvenliğini ciddi şekilde ihlal etti ve Güney Çin Denizi'nin barış ve istikrarını baltaladı dedi. Ancak A B D bu ifadeyi yanlış olarak nitelendirdi ve ekledi. U S S Curtis Wilbur hiçbir ülkenin topraklarından kovulmadı. Operasyon uluslararası hukuka uygun olarak yürütüldü ve ardından uluslararası sularda normal operasyonlar yapmaya devam etti. Çin'in açıklaması, yasal A B D deniz operasyonlarını yanlış tanıtmak ve Güney Çin Denizi'ndeki aşırıya kaçan ve gayrimeşru deniz iddialarını ileri sürmek için yapılan uzun bir dizi eylemin sonuncusudur. Perşembe günkü görev aynı geminin Pekin'i kızdıran bir başka rutin A B D tatbikatında Tayvan Boğazı'ndan geçmesinden sadece bir gün sonra geldi. A B D donanması o sırada geminin Tayvan Boğazı'ndan geçişi A B D'nin özgür ve açık bir Hint Pasifik'e olan bağlılığını gösteriyor. A B D ordusu uluslararası hukukun izin verdiği her yerde uçmaya, yelken açmaya ve faaliyet göstermeye devam edecek, dedi. Çin askeri sözcüsü olaya sert tepki gösterdi ve operasyonu kınadı. A B D eylemleri Tayvan bağımsızlık güçlerine yanlış sinyaller gönderiyor. Bölgedeki durumu kasıtlı olarak bozuyor ve Tayvan Boğazı boyunca barış ve istikrarı tehlikeye atıyor.
Sözcü, Çin kuvvetlerinin yolculuğu boyunca gemiyi adım adım izlediğini de sözlerine ekledi. Tayvan, Çin'in en hassas bölgesel sorunu. Çin'de iki bin beş yılında Ulusal Halk Kongresi'nin yıllık toplantısında Tayvan'ın bağımsızlığına karşı gündeme alınan yasa tasarısı oy birliğiyle kabul edilmişti. Söz konusu yasa resmi olarak bağımsızlık ilan etmesi halinde Tayvan'a karşı askeri güç kullanılmasını öngörüyor. Çin, Tayvan'ı bir gün anakarayla bir araya gelecek bir eyaleti olarak görse de birçok Tayvanlı ülkelerinin bağımsız olduğunu savunuyor. Çin ayrıca uluslararası alanda tecrit etmeye çalıştığı Tayvan'la diplomatik ilişkileri olan az sayıdaki ülkeye de baskı uyguluyor. Pekin yönetimi iki bin on dokuzun başında Tayvan'ın bağımsızlığının bir felaket olacağını duyurmuş, Xi Jinping ada ülkesinin egemenliklerini kabul etmemesi halinde saldırabileceklerini söylemişti. Ada ülkesindeki bağımsızlık yanlarını tehdit eden Çin lideri Xi, Tayvan'daki herkes bağımsızlığın büyük bir felaket olacağını anlamalıdır demişti. Ayrılıkçı herhangi bir adıma izin vermeyeceğiz. Kuvvet kullanmamak noktasında bir söz vermeyeceğimiz gibi tüm gerekli adımları atmak konusunda da hakkımızı saklı tutacağız. Xi Jinping'in açıklamalarından sonra Çin ordusu Tayvan adası yakınlarında savaş uçakları ve gemilerin katıldığı gövde gösterilerine girişmişti. Tayvan lideri Tsai Ing-wen ise Pekin yönetimine verdiği yanıtta ülkesinin asla tek ülke iki sistem düzenine geçmeyi kabul etmeyeceğini ilan ederek Çin'in imzaladığı bin dokuz yüz doksan iki mutabakatı tek Çin düzenine işaret ediyor. Xi Jinping'in sözleri kaygılarımızın yersiz olmadığını gösterdi diye konuşmuştu. Tayvan ordusu aynı yılın Mayıs ayında gerçek füzeler ve mermilerle Çin işgaline karşı arka arkaya tatbikatlar düzenlemişti. Güney kenti Pingtung kıyılarındaki tatbikatta savaş gemileri ateş açmış, tank ve top atışları yapılmış, jetle ve helikopterlerle füze fırlatılmıştı. Aynı hafta içinde üç savaş uçağı muhtemel bir Çin saldırısına karşı bir otoyola iniş yapmış, görüntüler günlerce dünyada konuşulmuştu. Doğudaki Hualien açıklarında gerçekleşen bir başka tatbikatta ise savaş gemisinden anti denizaltı füzeleri ateşlenmişti. Tayvan'ın en önemli müttefiki ise A B D. Washington, Nisan ve Mayıs iki bin on dokuzda Çin'in muhalefetine rağmen Tayvan Boğazı'na savaş gemileri gönderdi. A B D, Tayvan'la diplomatik ilişki kurmasa da çeşitli anlaşmalar gereği Tayvan'ı koruma altında tutuyor ve bu ülkeye silah satıyor. Pentagon'un açıkladığı verilere göre son on yılda Tayvan'a on beş milyar dolardan fazla silah satışı yapıldı. Tayvan Boğazı Çin'le Tayvan'ı birbirinden ayırıyor. Boğazın genişliği ise yüz seksen kilometre. bin dokuz yüz kırk dokuz yılında Çin İç Savaşı sırasında komünistlere yenilen milliyetçiler Tayvan adasına kaçmışlardı. Nüfusunun yüzde doksanından fazlası Han kökenli Çinli olan Tayvan, Çin'le ticari ve kültürel ilişkileri bulunmakla birlikte ülkenin demokratik niteliğini de korumak istiyor.
NATO Genel Sekreteri Jens Stoltenberg, Beyaz Saray'da A B D Başkanı Joe Biden'la yaptığı görüşmede Çin'i de ele aldıklarını ve gelecek hafta yapılacak NATO zirvesindeki gündem maddelerinden birinin de bu ülke olacağını bildirdi. Stoltenberg, on dört Haziran'da Brüksel'de yapılacak NATO zirvesi öncesi Beyaz Saray'da Biden tarafından kabul edildi. Basına kapalı geçen görüşmenin ardından gazetecilere açıklamalarda bulunan Stoltenberg, Biden'la Rusya, Çin, küresel terör, siber tehditler ve iklim değişikliğinin güvenlik sonuçlarını ele aldıklarını belirterek, Biden zamanımızın çoğunluğunda gelecek hafta Brüksel'de yapılacak NATO zirvesine hazırlığı konuştu. Sabırsızlıkla beklediğimiz bu zirvede ittifakımızı nasıl daha da güçlendireceğimiz gündemi konusunda mutabık kaldık ifadesini kullandı. Mevcut dünyadaki zorluklarla hiçbir ülkenin tek başına mücadele edemeyeceğini vurgulayan Stoltenberg, son yıllarda Avrupa ve Kanada'nın NATO'ya yönelik yatırımlarının daha da arttığını belirtti. Stoltenberg, güçlü bir NATO Avrupa için iyi ancak A B D için de iyi. Hiçbir süper gücün A B D kadar NATO'da dostu ve müttefiği yok. Sayın Biden'ı Brüksel'de ağırlamayı dört gözle bekliyorum. Çok iyi bir görüşme yaptık ifadesini kullandı. Biden'ın Putin'le NATO zirvesinin ardından görüşme kararını da memnuniyetle karşıladıklarını ifade eden Stoltenberg, Rusya ile diyalog zayıflık göstergesi değildir. Biz güçlüyüz, bir aradayız dedi. Stoltenberg görüşmede Çin'in gündeme gelip gelmediğinin sorulması üzerine, Çin, Başkan Biden'la yaptığımız görüşmedeki konulardan biriydi. NATO liderleri gelecek pazartesi bir araya geldiğinde de gündemlerden biri Çin olacak. Çin'in ekonomilerimize sunduğu fırsatların arttığını görüyoruz. Çin'le iklim değişikliği ve silah kontrolü gibi konularda iletişim halinde olmamız gerekiyor değerlendirmesinde bulundu. Bu bilgiler eşliğinde bir videonun daha sonuna geldik. Diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.